Noktasında. Çocuğu için en iyisini isteyenlerin buluşma noktası olan İ B S Anne Bebek Çocuk Fuarı kapılarını beşinci kez açıyor. İstanbul Kongre Merkezi'nde on altı Aralık Cuma günü başlayacak fuar on sekiz Aralık Pazar günü sona erecek.
Edi, Büdü, Kurabiye Canavarı ve Elmo. Hepsi İstanbul'daki İ B S Anne Bebek Çocuk Fuarı'nda olacak. Etkinlik on altı on sekiz Aralık'ta İstanbul Kongre Merkezi'nde yapılacak.
Burada aktivitelere katıldık. Bir de ürünlere bakıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz.
İ B S iki bin on altı Anne Bebek Çocuk Fuarı bu yıl beşinci kez düzenleniyor. İstanbul Kongre Merkezi'nde yan yana dört sahne kurulacak. Sahnelerde her gün otuz iki farklı etkinlik düzenlenecek. Yeni yıl gösterileri de renkli anlara ev sahipliği yapacak.
Bebeğimi de sürekli oyun oynatıyorum. Ürünlerinizi de çok beğendim.
Fuarın katılımcılara bu yıl bir sürprizi de var. Susam Sokağı bu yıl İstanbul'da olacak. Edi, Büdü, Kurabiye Canavarı ve Elmo fuara renk katacak. Çizgi dünyanın sevilen prenses ve prensleri de çocuklarla buluşacak. Oyunlar oynanacak, bol bol fotoğraf çekilecek.
Hadi el sallayın. Merhaba.
Fuarda girişimci annelere de yer verilecek. Değer katanlarla buluşma adlı bir bölüm organize edilecek. Bu buluşmaya Ceyda Düvenci, Ayşe Tolga, Deniz Akkaya gibi ünlü isimler de katılacak. Yılın ilham veren annesi Naciye Torunlar Aksu da etkinlikte olacak. on altı Aralık'ta başlayacak fuar pazar akşamı sona erecek.